Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği tarafından şehit ve gazi ailelerine yönelik yemek programı düzenlendi.
Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği Elazığ Lezzet Şöleni iki bin yirmi bir projesi kapsamında sosyal sorumluluk çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Sivrice'de şehit ve gazi aileleri için yemek programı düzenlendi, Elazığ yemeklerinin tanıtımı yapıldı. Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Dernek Başkanı Harun Seyran, dokuz bin yıllık Elazığ mutfağını her platformda tanıtmak amacıyla çalışmalarına devam ettiklerini söyledi.
Elazığ'ın unutulmuş kadim bir şehir olan Elazığ'ımızın dokuz bin yıllık tarihine sirayet etmiş yemek kültürünü tanıtmak, gün yüzüne çıkartmak, Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak adına projemiz devam ediyor. Yaptığımız etkinliklerle şu an Türkiye gastronomi alanında Elazığ'ımızı bir üst seviyeye taşıyarak gastronomi alanında Elazığ'ın ismini zikretmeye başladık.
Sivrice Kaymakamı Yunus Emre Vural yapılan programın çok anlamlı olduğunu kaydetti.
Bu vatan için kanını döken, terini döken, canını veren insanlarla beraber, vermiş insanların yakınlarıyla beraber olmanın mutluluğu, heyecanı içerisindeyiz. Bu açıdan çok güzel bir, çok anlamlı bir buluşma. Onun da ötesinde kıymetli başkanımızın biraz önce ifade ettiği üzere Elazığ gastronomisinin Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılmasında çok önemli bir adım. Geçtiğimiz aylarda bunun çok daha büyüğü yapılmıştı. Önümüzdeki aylarda da Guinness Rekorlar kitabına gelecek bazı çalışmalar, denemeler olacak.
Elazığ Muharip Gaziler Dernek Başkanı Mehmet Namık Bulut ve Doğu Anadolu Şehit Aileleri Federasyon Başkanı Veysel Doğan programa katılmaktan duydukları memnuniyeti ifade ederek davetlerinden dolayı derneğe teşekkür ettiler.
Elazığ lezzetlerinin tanıtıldığı bir yerde olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bizleri de bu Gaziler Derneği olarak bize verilen değerin, önemin bilincindeyiz. Bizleri buraya davet ettiği için Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum.
Gastronomi Elazığ'daki e, başkanımızın böyle bir etkinlik, böyle bir faaliyet içerisinde biz şehit ve gazi ailelerimize dahil etmesi bizi gerçekten onur etmiş oldu. Tüm şehit ve gazi ailelerimin adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.